Gençler merhabalar. Hemen bir tane daha soru. Soru fizikolimpiyatları.com'dan aldım. Bir otobüs düz bir yolda sabit V hızıyla hareket etmektedir. Bir çocuk yoldan h kadar uzakta, otobüsle çocuk arasındaki mesafe L iken çocuk koşmaya başlıyor. Otobüse ulaşması için çocuğun hızı en az ne olmalıdır diyor. Yani şimdi burada şekil verilmiş zaten. Hatta şimdi şekli bu şekilde vermiş ama yani şurayı da alsam olur. Şurada bir otobüs var. Ve otobüs V hızıyla hareket ediyor. Çocuk da U hızıyla hareket ediyor. Yani şuradaki otobüs V hızıyla şu yolu aldı. VT diyelim buna. Bu çocuk da U hızıyla şu yolu aldı. U hızıyla şu yolu aldı. Çocuğun aldığı yola da T saniyede UT diyelim. Çocuğun bu hızının en küçük değerini soruyor. Şimdi değerleri mesela şu açıya alfa diyelim. Değerlerini bilmiyoruz. Şu açıya şu tamamına da beta diyelim. Şimdi siz videoyu durdurup ilk başta kendiniz bir çözmeye çalışın. Yani bir sorunun 10 farklı çözüm yöntemi var. Ben bir tanesiyle çözüyorum. Daha farklı güzellikler çıkabilir o yüzden. Şimdi ben bu soruyu şöyle anladım. Bir kere ilk başta hani soruyu düşünürken bu çocuk nasıl bir istikamette yani koşmalı? Şuradan bir otobüs bu tarafa doğru gidiyor. Şurada da bir çocuk var. Yani hangi açıyla koşmalı? Onu tam anlayamadım ama yani şöyle koşarsa ya da şöyle iyice açıyı açsa sıkıntı doğacak. Çocuğun bayağı bir uzun sürede karşılaşacaklar. Eğer dik koşarsa nasıl olacak? Tam bir noktaya varamadım. Ve işlemimize dalalım. Yani soru kendini bir yerde ele verir. Mesela burada bir üçgen var neticede. Şu üçgene göre sinüs teoremi yazarsam UT bölü sin alfa eşittir VT bölü sin beta. Denklemimiz bu. Hatta burada T'lerden kurtulduğumda çocuğun hızı U eşittir V çarpı sin alfa bölü sin beta oldu. Şimdi bana bu ifadenin maksimum olmasını istiyor. Yani bu ifadenin en büyük olmasını istiyorsak, en küçük olmasını istiyor pardon. Çocuğun hızının en küçük olmasını istiyorsa o zaman sin beta en büyük değeri alsın. Yani 1 olsun.
O zaman U dediğim şey V çarpı sin alfadır. Sin alfa da zaten H bölü L'dir şeklinde. Yani soruyu dağıttım mı bilmiyorum ama kısa bir soruydu. Demek ki bu çocuk dik bir şekilde koştuğunda hızı en küçük oluyor. Umarım anlaşılmıştır. Bir sonraki videoda görüşürüz.